Evet gençler, günaydın. Anam saat on bir olmuş. Neyse şimdi bugünkü işlerimizi anlatalım. Şimdi bugün ilk olarak Bergama'da Çetin Bisiklet'e anahtarlıkla anlaşmak için gitmem lazım. Bir tane örnek yapmam lazım. Sonra bir tane cüzdan siparişi var, onu yapmam lazım. Sonra saçlarımı kesmem lazım. Çok uzadılar. Bayağı rahatsız ediyorlar. Saçlarımı kesmem. Oğlum çok uykum var lan. Neyse saçlarımı da kesmem lazım. Başka ne işim var? Hmm, bir de mimari hocalar, yani mimarlık hocalarım bize video attı. Onları da izlemem lazım. O yüzden hemen yataktan kalkmam lazım. Plana göre benim dokuzda uyanmam gerekiyordu. Ama uyanmadım. O yüzden kalkıyoruz. İlk önce tabii ki günün en önemli olan kahvaltı. Ama benimki artık öğlen yemeği olmuş oluyor. Her neyse hemen kalkıyorum.
Evet, odam şu an bir nebze dağınık. Bunun için kusura bakmayın. Yapacak bir şeyim yok çünkü. Zaten şu an için memleketteyim. Yani yakında İzmir'e gideceğim. Ondan sonra giderken eşyaları toplarım zaten. Bakın bu benim yeni yaptığım bir böyle telefon ve kartlık çantası. Şuralardan zincirle asılacak şöyle işte. Bunun kenarlarını daha kapatmadım. Bunun da böyle kenarlarını wax ile kapatmadım. Bakın wax'ı da göstereyim. Bakın wax böyle bir şey. Böyle bir şey. Böyle çalkalıyorsunuz. Süngerle birazcık sürüyorsunuz. Daha sonra şimşir, bu aletin adı şimşirdir. Şimşirle böyle böyle yapıyorsunuz. Şimdi zaten izleyeceksiniz. Yemeğe kadar en azından dedim şunun kenarlarını falan kapatayım. Hani müşteriye hazır olsun artık. Ve ama bu çantayı yaparken bu kadar güzel olacağını gerçekten tahmin edemedim. Şu dikişin derinin rengi üzerinde duruşu o kadar güzel oldu ki. Şu dikiş. Yani gerçekten böyle gurur duydum yani. Bir de şu, şu kısımlar o kadar böyle şey durdu ki. Ne denir ona? Artistik yani, böyle süperimsi. O yüzden çok beğendim. Her neyse şimdi güzelce bunu hazırlıyoruz. Ki müşterimize hani gittiğimde İzmir'den bir müşterim aldı. Hatta direkt arkadaşımın bir aile ferdi aldı. Gittiğimde direkt ona hazır olarak verebileyim. Bir daha orada iş çıkartmayayım kendime. Bir de bir tane cüzdan siparişimiz var. Onu da yapmam lazım. Kalıbı da burada bakın. Kalıbıyla kesiyorum. Çünkü diğer... Evet, kalıbını düşürdük. İyi ki kırılmadı. Borca giriyorduk yani. Her neyse biz şimdi şu wax işini halledelim. Şöyle bir sünger Dağıttım. Şu an bu kullandığım masanın tasarımı tamamen bana ait. Nasıl olduğunu da anlatayım. Dolap kapağı vardı elimizde iki tane. Bildiğiniz böyle normal mutfaktan çıkmış. İşte mutfaktaki dolaplar değiştiği için falan. Sonra dedim ben bunlardan iki tanesini alayım. Dedim kendime güzel bir hobi masası. Bakın gördüğünüz gibi şöyle bir genişleyen yapısı var. Bu sayede ne kadar kolumu koysam da yine de devrilmiyor. Böyle geniş bir masa var. Sonra yine burada bu şekilde ayağı var. Gerçekten süper oldu yani. Bunu da böyle deri işlerinde kullanıyorum. Şimdi görünüşe göre yemeği biraz daha var. Bir tane o anahtarlıktan hazırlayacağız. Ama anahtarlı yaparken perçin makinesi gerekiyor. Henüz bende perçin makinesi yok. Allah. Hmm, yerde açık neşter varmış. Az kalsın elimi kaybediyordum. Neyse. Ben bu deri işine şöyle başladım. Aslında ben YouTube'u çok seviyorum. Hani YouTube'dan bir şeyler üretmeyi, YouTube'a içerik üretmeyi falan filan çok seviyorum. Ama bildiğiniz gibi kameralarım yeterli değil. İşte telefonum vardı. Telefonun hafızası otuz iki gigabayttı benim iPhone'un. Sonra onu değiştirdim artık. Sonunda devletin vergisiz telefonlarından aldım. O telefonu alırken de en iyi kamera hangisindeyse onu aldım. Şu an o telefondan video çekiyorum. Umarım her şey iyidir. Neyse işte. Hani baktım bu YouTube işi kazandırmayacak. Dedim ben birazcık kendi elimin işinin olduğu, hani kendi bildiğim bir işe gideyim dedim. İşte yavaş yavaş böyle deri şeyler üretmeye başladım. Çevreme falan satmaya başladım. Hala çevreme satıyorum. Öyle çok fazla internette satışım olmuyor. İnternetten satmak biraz daha zor bir şey benim gözümde. Ama bir insanla yüz yüzeyken onunla ticaret yapmak çok daha kolay ve çok daha basit yani. Şimdilik o yolu tercih ediyorum. Bakın önceden yaptığım kesimlerden şöyle bir uzun bir parça kalmıştı. Bu parça hiçbir şekilde hiçbir kalıbın cüzdan şeyinin büyük kısmına uymuyor. Yani benim kullanacağım siyah derinin hiçbirisi bu kalıba uymuyor. O yüzden şimdi bundan anahtarlık yapacağız. Bu arada size de nasıl anahtarlık yaptığımı göstermiş olayım. Bunu geri yerine attık. Şimdi ilk olarak şuradaki küçük parçalardan kurtulmam gerekiyor. Çünkü bunları kullanmayacağız. Boş boşuna kafamızı karıştırmasın şimdilik. Bizim işimiz olan parça şu parça. Benim aklımda olan şey yirmi iki santime iki santim böyle bir şey olacak. Onun üstüne işleme yapacağım şimdi. Önce yirmi iki santimlik bir çizgi çizeceğiz. Hemen çelik cetvelimizi alıyoruz. Şöyle yirmi ikiye geldim. Bakın son günlerde o kadar çok kesim yapmışım ki. Parmağımla ben kesim, parmağımla kesim yaparken hep şöyle yapıyorum. Şöyle parmağımı dayıyorum, artık burası baksanıza yırtılmış. <laughs> Neyse yine de acı hissetmiyorum oradan. Çünkü bu benim işim ve ben işimden memnunum. Gerçekten sevdiğim bir iş yani. Evet, şimdilik şu parçayı kesebildim.
Benim şöyle bir tahtam var. Ben dikişleri falan bunun üstünde deliyorum. Diyeceksiniz ki Hakan, punchla tahtaya vurulur mu? Punch dediğim şey şu. Yani dikiş delme dalgasıyla tahtaya vurursam bunun ucu körelir. E bunu ben de biliyorum. Ben de ne yapıyorum? Şöyle bir tane şey koyuyorum üstüne. <laughs> Bakın deri artık kevgire döndü. Bunu koyuyorum. Bunun üstüne deliyorum. Her neyse. Şimdi bakın bunu geliyorum. Koyuyorum buraya. Vuruyorum. Birazcık daha vuruyorum. Tek tek vuruyorum işaretlemesi için. Tamam. Şimdi şunu da şunun ucuna getirip şu köşeye vuracağız artık. Çok zevkli. Şimdi bunun şeyin e, tokmağın şu el kısmı, tutma kısmı çok ergonomik değildi. Güzel değildi. Benim de bisikletimden çıkan eski bir tane elcik vardı. Ben bunu atmamıştım. Geldim bunu buraya soktum. Sonra şuradan da saraç ipiyle bağladım. Mis gibi oturdu. O kadar rahat ki böyle. Sürekli sürekli böyle tokmakla iş yapasım geliyor yani. O kadar rahat. Evet bakın. Şu an burası böyle. Şimdi burasından da gelecek böyle anahtarlık geçecek. Şöyle oturacak. Evet bakın. Böyle bir şey oldu. Buradan da bir perçin atacağız. Şuraya da bir tane anahtarlık kısmı tamam. Şuraya da işte Çetin Bisiklet falan filan yazacağız. Evet şimdilik kahvaltıya kadar çalışıp kahvaltıyı hak ettim. Şimdi gideceğim kahvaltı edeceğim çünkü çok açım. Bunu yaparken bilmiyorum belki duymuşsunuzdur. Karnım böyle bir gurulladı böyle gurur yaptı yani. Sanki gaz yemeyen dizel araba gibi. Her neyse şimdi gidiyoruz kahvaltı edeceğiz. Görüşmek üzere. Evet şimdi karnımızı doyurduk. Çalışmaya devam edeceğiz. Şimdi ne yapacağız? Bu arkadaşı zımparalayıp baskıyı hazır hale getireceğiz. Yani baskı dediğim şey işte bu. Şimdi bakın ben size planı tekrardan göstereyim. Şimdi böyle uzun bir şey bu. Tamam mı? Bunu böyle koyacağız. Şu arasına, şu arasına. Bakın şuraya şey gelecek. Hmm, anahtarlık, klipsli böyle. Zaten birazdan almaya gidince görürsünüz. O yüzden çok da detaya girmiyorum şimdi. Bunu böyle kapatacağız. Sonra bunu getireceğiz. Bunun üstüne böyle koyacağız. Şöyle bakın. Tamam mı? Şöyle. Tam şuradan bir yerden, şunun ortasından, şuradan punch atılacak. Yani punch değil de artık onun neydi onun adı? Şey. Ee, zımba atılacak. Şuradan bir yerden, tam hatta şuradan zımba atılacak. Gıps diyecek. Sonra bunun üstüne işte Çetin Bike, Çetin abinin logosu. İşte Çetin Bisiklet, Çetin falan filan. İşte Çetin Bisiklet'le ilgili reklamsal şeyler. Bu böyle promosyon ürünü olacak. Mesela Çetin Bike'tan gidip bir bisikleti aldığınızda yanında bunu size hediye olarak verecekler gibi düşünebilirsiniz. Aynı zamanda Şu anki fikrim şöyle. Bunu böyle büyük emlak şirketlerine, İzmir'deki mimarlık bürolarına falan şey yapmayı düşünüyorum. Yani göstermeyi, tanıtmayı düşünüyorum. Çünkü anahtarla işi olan herkesin <laughs> promosyon anahtarlığa ihtiyacı vardır. Şimdi senin sattığın ürün eğer kaliteli ise yanında verdiğin ürün de kaliteli olmalı. Şimdi burada bir hakiki deri var, yani burada bir işçilik var. Böyle bir şeyin kalitesiz olma ihtimali yok. Ki bu zaten hani ben kaliteliyim, bak verdiğim şey de kaliteli demek benim bakış açımda. <clears throat> Ben böyle şeylere çok dikkat ederim nedense. Hani bir şeyin yanında böyle bir şey hediye geliyorsa o da çok kaliteli olacak. Mesela benim telefon şu an satın aldım. Tecno Camon yirmi Pro. Şuraya yazarım ismini. Bu telefon yani ortalama kaliteli bir şey. Yanında gelen kılıf kaliteli bir şey. Mesela ben beğendim bu işi. Bir de bizim milletimiz, yani bizim insanımız böyle hediye beleş şeyleri çok sever. O yüzden böyle beleş şeylere önem vermek lazım. Şimdi ben bunun kenarlarını wax yapacağım. Hani daha demin yapmıştık ya. Ondan yapacağız. Bu arada tırnağım etimden ayrılıyor sanırım ya. Burada bir yerde. Çok fazla böyle deriyle şeyle uğraşınca ister istemez tırnağı gerdiriyorsunuz. E gerdirince ne oluyor? Tabii ki et tırnaktan ayrılıyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Her işin bir zorluğu var. Bilmiyorum size daha demin anlattım mı? Benim aslında bu <laughs> deri işine girmemdeki sebep, benim aslında hayalimde şey var. Böyle bir tane yol bisikleti alıp Türkiye'nin bir kısmını veya tamamen Türkiye'yi gezmek istiyorum. Şimdi bunun için tabii ki gerekiyor. Ve öğrenciyim. Yani <laughs> öğrenci olarak ne kadar bu iş yapabilirim bilmiyorum. O yüzden hani YouTube işine şey yapıyordum. Yani zaten YouTube'u sevdiğim için yapıyordum. Ama YouTube'dan uzun süredir eksilere gidiyoruz. Zaten para zaten gelmiyor. Kazanç olarak hani e, takipçi kazancı, işte izlenme şeyi hepsi eksilere gidiyor. Dedim Hakan senin bu iş böyle olmayacak. Şimdi YouTube'da biraz daha yükselmem için bir kameraya ihtiyacım var. Çünkü artık böyle bir kamerayla işte gitmiyor. E, ne yapacağım? Para kazanmam lazım. Dedim bildiğim işten devam edeyim. Bu cüzdan işini asıl en başında ben bir tane cüzdan alacaktım. Şimdi üniversiteye gittim ya. Dedim bir tane cüzdan alayım. Güzel bir tane cüzdanım olsun. Hani ömür boyu kullanırım dedim yani inşallah. Lan mağazalara gidiyorum. <clears throat> Hepsi böyle sentetik deriden içine astar koymuşlar. Astarın ne demek olduğunu bilmeyen varsa. Mesela şimdi iki tane kart koyacaksınız böyle. Böyle. Tamam mı? Bunların arasında ben deri kalıp kesiyorum. Deri koyuyorum arasına. Ama astar koyuyor millet. Böyle bildiğin kumaş koyuyor. İncecik kumaş. E bu kumaşı da dikemiyorsun. Çünkü diktiğin zaman yırtılıyor. E ne oluyor? Yapıştırıyor sadece. E yapışkanın ömrü bittiğinde ne oluyor? Şeyin ömrü bitiyor. Cüzdanın ömrü bitiyor. E böyle olunca da tabii mesela veriyorsun dört yüz beş yüz lira bir cüzdana. Ulan kullanamıyorsun. Bir yıl kullanıyorsun, parçalanıyor gidiyor zaten. Yapışkanların ömrü bitiyor. Ben de dedim baba dedim ben dedim deri alayım dedim. İşte dedim bir tane dedim cüzdan yapayım. Ya oğlum dedi boş ver dedi. Sen dedi git dedi al bir tane de uğraşma dedi. Ya dedim baba ben istiyorum dedim, merak ettim dedim nasıl yapılıyormuş. Bir denemek istiyorum dedim. Tamam nasıl istiyorsan öyle yap dedi. Tamam baba dedim ben de. Neyse gittim işte dericiler çarşısına. Tüm dükkanları geziyorum. Abi diyorum parça deriniz var mı? Abi hakiki deriniz var mı? Abi hakiki deri veriyor musunuz parça olarak falan. Çoğu da reddediyor zaten. İşte yok kardeşim parça olarak verilmiyor falan filan. Çünkü onlar için karlı olmuyor. Çünkü mesela ben şimdi Ne bileyim şöyle bir parça alacağım. O kanat, şimdi deriler kanat usulü satılır. Bir hayvanın bir şeyi bir kanat olur. Ve o kanatın ben küçük bir kısmını alıyorum. Kalan kısmı hiçbir şeye yaramıyor diye. Adamlar da reddediyor tabi. En sonunda birisinin elinde azıcık bir şey parça deri varmış. Ben işte ilk tasarımımı ve ilk cüzdanımı o deriyle yaptım. Tahmin edersiniz çok kötü oldu. İlk, tamamen her şey ilk. Tasarım zaten kötü oldu. İşte deriyi işleme şeklim kötü oldu. Benim o zaman şundan bile yoktu. Şundan bile yoktu bende. O yüzden ne yapıyordum? Deriyi çatalla deldim ben. Bildiğim mutfaktan çatalı aldım. Şununla şey yaptım. Dümdüz ettim böyle çatalı. Sonra çatalla vura vura deldim delikleri. E tabii ki ne simetrik oldu ne düzgün oldu. Sonra baktım güzel yani, sevdim ben bu işi. Kaç saat uğraştım? beş altı saat uğraştım o cüzdan için. Hatta daha fazla belki tasarımıyla birlikte. Ama nasıl keyifli böyle, hiç öyle beş altı saatmiş gibi gelmedi. Sanki on dakikaymış gibi. Dedim ben bu işi sevdim ya dedim. Hem dedim üniversitedeyken dedim bakarsın dedim satarız üç beş tane. Dedim üç beş tane satarsak yolumuzu buluruz, Allah bereket versin yani dedim. Şimdi öğrenci adamız, cebimize yüz lira girse bile bize faydası oluyor. Neyse işte ben oradan işte başladım yapmaya, üretmeye falan filan derken tabii bu işe daha hiç kazanmadan bayağı harcadım. Yani YouTube işine de tabii bayağı harcadım kazanmadan. Hala harcamaya devam ediyorum mesela. Şimdi diyorum size kamera alacağım. Kamera almak ne demek? En az on bin lira demek. E, <laughs> kazanç yok. Ama neyse güveniyorum. Belki YouTube'da ileride kazanırım. Hem de içerik üretmek çok zevkli ya. Mesela bak ben video montajlarken belki oturuyorum bir saat hiç kalkmadan, iki saat hiç kalkmadan duruyorum. Ama o kadar keyif veriyor ki bana bu. O yüzden bana çok da koymuyor yani. Sevdiğim bir işi yaptığım sürece verdiğim paranın çok da önemi yok benim için. Sonuçta yani burada bir iş yapıyoruz. Burada bir hobi yapıyoruz. Bir şeyler öğreniyoruz. Önemli bir şey. Her neyse işte sonra ben orada işte cüzdanları üretmeye falan yap başladım. İşte yeni modeller buluyorum. Yeni modeller üretiyorum. Ondan sonra işte İzmir'de Trekking Bisiklet Kulübü var. Bayağı iyi insanlar. Eğer bisiklet sürüyorsanız İzmir'de kesinlikle tavsiye ederim bu kulübü size. O kulüpte işte ben bir tane bisikletçi kartlığı tasarladım. Gediz abinin önerisi üstüne. O işte bisikletçi kartlığını aldım ben, yaptım. Hazırladım. Bir dahaki günde kulübün şeyine, WhatsApp grubuna benim işte mağazanın linki atıldı. Linki atılma, şimdi bir dahaki gün atacak. Ben o gece akşam işte ya o akşam Gediz abi dedi, Hakan dedi bak böyle bir model yapabilirsin dedi. Tamam abi dedim ben de. O gün saat gece ikiye kadar falan uğraştım. Ben o modeli bitirdim. Bir dahaki gün WhatsApp'a atıldı benim şey. Atıldığı gibi bir tane çok sevdiğim bir abi vardı. Direkt sipariş geçti. Hiçbir şey demeden işte Hakan öyle mi yaptın? Tak bir anda Shopee yerden bildirim. Siparişiniz geldi. Vay Allah dedim. Sonra işte birkaç kişi de WhatsApp'tan sipariş verdi. Ama nasıl mutlu oldum. Bir de bir dahaki gün matematik finali var. Kaç almam gerekiyor? otuz altı mı ne almam gerekiyordu geçmem için? Üniversitede böyle otuz mu otuz bunlar zor işler. Neyse işte ne yapacağım ne yapacağım? iki üç tane birden sipariş geldi. Sipariş de birikti yani.
E dedim ne yapacağım ne yapacağım. Ben de şey yaptım. Gece saat onda uyudum. Sabah dörtte mi kalktım? altıda mı kalktım? Yani dörtte dörtte. dörtte kalktım. Sabah altıya kadar matematik çalıştım, tamam mı? Matematiği çalıştım, bıraktım, kenara koydum. Sonra elime aldım deriyi, cüzdanı, şeyi. Başladım şeyi yapmaya. Cüzdanı yapmaya. Onu da yaptım. Ondan sonra kutularını hazırladım. Hatta o gün bir de kutuları hazırlarken video çektim. O short videosunun linkini de şuraya bir yere koyarım. O videoyu çektim. Ondan sonra onu montajladım sanırım. Bakayım. Aynen montajladım. Sonra onu yükledim. Okula gittim sınava. Sabah dokuzda başlıyordu. Başladım, gittim sınava, bir güzel girdim çıktım. Kaç aldım? elli dört mi ne aldım yani, o kadar az çalışmama rağmen. Her neyse. İşte orayı da geçtik Allah'a şu ilk siparişlerim de böyle geldi. Bakın şimdi bu iş bitti. Şimdi bu şu an böyle kalıp gibi duruyor. Tamam mı? Bunu böyle kapatacağız şurasına. Şuraya bir anahtarlık koyacağız. Şuraya anahtarlık koyacağız. Böyle klipsle. Sonra buraya geleceğiz. Bu da buraya gelecek. Şöyle. Şöyle olacak. Bakın. Şöyle olacak. Çok fazla gösteremiyorum sanırım ama evet, şu an anlaşıldı. Şu an anlaşıldı. Oğlum bu sinek nereden girdi lan odaya? Neyse. İşte böyle olacak. Şimdi çıkacağız. Bunun için bir anahtarlık bulacağız. Bir de punch yaptıracağız. Sonra Halil abinin yanına gideceğiz. Göstereceğiz, anlaşacağız. Eğer anlaşabilirsek de işte malzemelerini alacağım. Şeyini, parçasını alacağım. Ondan sonra yapıma başlayacağım. Siparişi teslim edeceğim. Hadi bakalım, şimdi evden çıkıyoruz. Bayağı konuşmuşum. dokuz dakika olmuş. Her neyse, umarım zevk alıyorsunuzdur. Görüşmek üzere. Oğlum her türlü çekim ekipmanını alırken yanlışlıkla kaskı unuttum. Neyse, Allah'tan uzak bir yere gitmiyorum. Şu ara sokaktan gidelim. Arabayla bir münasebetimiz olmasın. Bu arada sesimi Trendyol'dan aldığım iki yüz altmış dokuz Türk lirasına aldığım mikrofondan duyuyorsunuz. Hem de Bluetooth'lu. Böyle güzel bir hizmet olabilir yani. Eğer sesim güzel geliyorsa şu an. Düzgün de takamadım gerçi ama umarım geliyordur. Neyse işte şimdi anahtarcıya gideceğiz. Anahtarcıdan bir tane anahtarlık şeyi alacağız. Örnek için. Ondan sonra bir ayakkabıcıya gidip zımba yaptıracağız. Yani perçin de deniyor. Valet böyle bir ismi daha varmış da. O kadar da önemli değil. Araba gelmiyor, basalım. Öyle işte şimdi anahtarcıya gidiyoruz sonra. Sonra buradan şeye gideceğiz, ayakkabıcıya gideceğiz. Onu da orada hallettirmeye çalışacağız. Sonra da Halil abiye gidip örneği göstereceğim. beş dakika önce de Ahmet Geçkin aradı beni. Yani benim kardeşim, arkadaşım. Dur şu mikrofonu yaklaştıralım. İşte Ahmet Geçkin aradı. Dedi, bir şey demedi gerçi. Dedim birader İzmir'e gidelim dedim. Tamam dedi. Bakalım belki İzmir'e gideceğiz bugün. <laughs> Bizim kararlar birazcık ani oluyor böyle. Her neyse şimdilik görüşmek üzere. Bir şeyler demek ister misiniz? Efendim. Buyurun. Mikrofonu yemeyin ama ya.
Evet, sonunda benzer bir şey buldum. Allah'ın Bergama'sında bulunmuyor böyle şeyler maalesef. Yani işim bittiğinde şöyle olacak. Yine çok güzel durmadı ama en azından örnek olarak gösterebileceğim bir model oldu yani şöyle. Şöyle göstereyim. İşte şimdi en azından bunu örnek olarak göstereyim. Ona göre ben zaten İzmir'den parçasını ayrı alacağım. Bulacağım o parçadan. Evet, sonunda şöyle bir perçin attırdım. Çok da hani süper olmadı ama güzel oldu yine. Hani örnek olarak gösterebileceğim bir şey. Öyle şimdi gidiyorum. Bakalım. Konuşalım, Halil abiyle halledelim. Evet, haberler güzel gençler, anlaştık. yirmi tane Halil abiye hazırlayacağım. Şimdi tabii Bergama'da lazer kesimci olmadığı için bu işi Bergama'da yapamayacağım. O yüzden İzmir'e gittiğimde artık hazırlayacağım. İnternetten vektörel olarak ben bu kalıbı çizeceğim. Buna uygun bir kalıp hazırlayacağım. Daha sonra ondan kesip yapacağım. Eğer videomu beğendiyseniz like atabilir. Daha fazla bu şekilde içerik için de aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.